Anasının kınalı kuzusu. Nasıl da özlemişim kızımı ben. Oh mis kokulu kızım benim. Sen mahpus damlarında çürürken benim gözüme uyku girmedi kızım benim.
Anne, canım tamam ama bir gececik bir şeydi ya.
Ah kızım. Senin için bir gece benim için bir ömür yavrum. Allah düşmanıma böyle bir üzüntü vermesin inşallah.
Anam ya. Annem biraz abartmasak ya. Bak ben de seni çok özledim bir tanem. Ama vallahi bak biraz daha böyle seversen boğulacağım ha, yemin ediyorum.
Ah kızım benim. Yarın öbür gün evlenirsen, çoluğa çocuğa karışırsın. O zaman bir çocuğun olursa sen benim ne demek istediğimi daha iyi anlarsın kuzum. Kuzum benim, kınalı kuzum benim, kuzum.
Tamam anne. Vallahi bir şey demedim.
Fatih ve Zeynep Şekercizade'nin yanlarında Selin Şekercizade ve 5 kişiyle birlikte açık denizde kayıp oldukları bilgisini alan İstanbul Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı ekipleri Şekercizadeleri aramak üzere dün gece saatlerinde bir çalışma başlatmışlardı.
Ben dün neler çektim biliyor musun? Ben dedim Allah'ım dedim, kurban olduğum dedim. Ben kızım dedim, daha dedim, mürvetini göremedim dedim. Sen dedim benim kızımı dedim koru dedim, korla dedim.
Ekipler teknede Şekercizadelerle birlikte onlarca yabancı uyruklu işçinin
Öyle sabaha kadar dedim de dedim.
Anne.
Ah kuzum benim, ay yavrum.
bulunduğunu tespit etti. Deniz polisi tarafından yakalanan kaçakçıların İstanbul Devlet Hastanesi'ndeki sağlık kontrollerinin ardından İlçe
Bak.
Kız, kız anam ne oluyor kız?
Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şubesi'ne gönderildikleri öğrenildi.
Eyvah.
Şekercizadeler suç ortaklarıyla birlikte
Abo.
Telefonum.
Kaçakçılar Şubesi'ne sevk edildiler.
Telefonum nerede benim? Telefonum nerede ana?
Kısa bir süre evvel hayatlarını birleştiren Fatih ve Zeynep
Nereye koyduysan oradadır.
Anne telefonum nerede ya?
Şekercizade olayla ilgili herhangi bir açıklama yapmaktan kaçındılar.
Hiç sorma Fadik. Haber burada bomba etkisi yarattı. Herkesin de canı sıkıldı haliyle. Duyarsız insanlar ne olacak?
İnanamıyorum. Ay kıyamam size ya. Of çok fena ya. Ay Gülsüm Hanım ne kadar üzülmüştür, ne kadar kötü olmuştur ya.
Kızım sorma ya. Kadın küt diye gitti. O kadar korktuk ki. Fadik, Gülsüm Hanım kendine geliyor. Kapatmam lazım. Konuşuruz sonra.
Tansiyon düştü mü?
Tansiyon düşmesi için iğne yaptım. Şimdi birazdan daha da iyi olacak. Endişe etmeyin.
Teşekkürler Niyazi Bey.
Fatih,
Efendim babaanneciğim.
bu meseleyi bir an önce halledin. Adımıza böyle bir lekenin sürülmesine izin veremeyiz.
Sen hiç merak etme babaanneciğim. Ben her şeyi halledeceğim.
Ben sizi geçireyim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Kız niye like'lıyor ya Fatih'in fotoğrafını?
Fatih, ne oldu? Var mı gelişme?
Yani işte gazetelere, televizyonlara konuştuk, açıklamayı gönderdik. Şirket avukatlarıyla da görüştüm. Haberi düzeltmezlerse dava edeceğiz.
Ay işe yarar inşallah ya.
Olur olur. Ya Zeynep, o kadar yorgunum ki şu yatağın içine girelim.
Hı.
3 gün, 3 ay hiç çıkmayalım yatalım olmaz mı?
Ne olmaz?
Hiç çıkmayalım yatalım olmaz mı?
Ay yok Fatih. Yani sen istediğin kadar uyu ama bu vicdan azabıyla benim gözüme bir damla uyku dahi girmez. Mümkün değil yani.
Ne oldu yine?
Ay ne demek yine ne oldu? Daha ne olacak Fatih ya? Benim yüzümden olanlara bakar mısın? Ya Gülsüm Hanım'a bir şey olsaydı?
Ya Zeynep'ciğim olmadı ama. Babaannem gayet iyi olmadı, olmayacak da. Ya kimse seni suçlamıyor. Sen böyle kendi kendine.
Bir daha düşün istersen ha?
Ya sen annemi sayma. Vallahi dolar yükselse o yine de seni suçlar.
Yükseliyor zaten dolar sürekli.
Zeynep,
Hı.
ben seninle geçirdiğim her dakikada, her saniyede, aklına gelebilecek bütün zaman birimlerinde o kadar mutluyum ki. Ya bir insan nezarethanede yanında sevgilisi var diye mutlu olur mu? Ben mutlu oldum.
Ya Fatih.
Gel gel hadi. Hiç sağlıklı değil. Bu durumu bir an önce çözmemiz gerekiyor.
Çözüldü bu sorun. Moralim yerine geldi. Artık uyuyabilirim. Oh.
Dudaklarım kurudu ya. Şuna bak, soyulmaya başladılar. Ah, Zeynep, benim her yerim ağrıyor.
Ay benim de ya.
Ben yarın bir masaj salonuna gideyim, güzel bir masaj yaptırayım.
Masaj salonu mu?
Hı?
Mutlu son olanlardan mı?
Evet, sonu mutlu bitiyor. Rahatlayıp çıkıyorum işte.
Yok olmaz, gidemezsin. Ben sana masaj yaparım, gel.
Gerçekten mi?
Evet evet hadi gel. Ne yapıyorsun?
Soyunuyorum.
Sen böyle her masaj dendiğinde soyunuyor musun hemen?
Ha, direkt soyunuyorum.
Yok bir daha sana masaj salonu falan. Ayrıca ben soyunmana gerek yok. Üstten yapıyorum. Gel. Yat.
Ya ne yapıyorsun?
Sus.
Ya çocuk mu kandırıyorsun Zeynep ya?
Ya bak gör şimdi benim yapacağım masaj çok özel bir masaj.
Ya öyle üstten üstten olur mu bunun?
Aa bir dur, bu ayı masajı.
Ya
Bak şimdi. Üstünde bir ayı yürüyormuş gibi düşüneceksin, tamam mı?
Zeynep ne yapıyorsun?
Ama sen şu an kendini çok kasıyorsun Fatih. Ben yapamıyorum.
Ya ağrıyor çünkü.
Rahat bırak ya. Bak şimdi nefes al, tamam mı? Ver şimdi nefesini. Tamam.
Ah!
Nasıl? İyi değil mi?
Kaburgam kırıldı.
Kırılmaz, kırılmaz.
Ya bunun yağı var, kremi var. Ne yapıyorsun Zeynep üstümde?
Gerek yok ya krem. Pardon, kime bakmıştınız?
Benim Selin Hanım.
Mustafa? Ya kusura bakma tanıyamadım. Böyle takım elbisen falan olmayınca.
Bugün izinliyim de ondan böyle giyindim efendim.
İzin mi? Sebep?
İzin de mi yapmayalım Selin Hanım?
Ha yap tabii canım, yap yap da. Yani sen izin günlerinde bile evde olurdun hep. Böyle kot tişört seni ilk defa görüyorum. Yadırgadım yani.
Ha, dışarıda birkaç işim vardı ondan efendim. Müsaadenizle Selin Hanım.
Çok hazırım Selin. Hadi gidelim. Ne oldu Selin?
Ya Mustafa'yı gördüm de ben.
Ne olmuş?
Bir tuhaftı böyle simsiyah giyinmiş. Şapkası, gözlüğü falan.
Tarz yapmıştır kendine.
Yok ya Zeynep. Mustafa'da bu aralar bir şeyler var ama.
Ay Selin inanmayacaksın ama Fatih'te de bir haller var. Vallahi bak böyle bir şey saklıyor gibi geliyor bana. Soruyorum söylemiyor da.
Dur bakalım. Çıkar yakında kokusu.
Çıkar. Şunu alsana ya, çantana koysana. Hadi bakalım, çok hazırım.
Koş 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 koş. Koş.
Ay. Tamam tamam. Ya düşünmeyeyim diyorum ama aklım hep Fatih'te Selin. Yani Mustafa o kadar garipti ki böyle bir duygusal haller falan.
Ya sadece onun Zeynep, Mustafa'da da bir haller var. Adam kaç yıldır bizimle çalışıyor. İlk defa izin kullandığını gördüm. Bir de giyinmiş böyle ruh emici gibi simsiyah. Var bunlarda bir şeyler.
Evet var da ne?
Nasıl öğreniriz?
Bilmiyorum ki. Ay resmen açlıktan ve ay yorgunluktan halüsinasyon görüyorum. Sanki Fatih karşımda.
<laughs> Halüsinasyon değil o, Fadik.
Aa!
Zeynep! Selin!
Aa!
Aa Fadik! Zeynep!
Sen ne zaman gittin de ne zaman döndün ya?
Canım çok özledim ya Selin'im.
Hoş geldin canım.
Oh, güzelim. Kızlar, çok önemli bir hadise oldu.
Ne oldu?
Mete bana ilanı aşk etti.
Ne?
Gıybet!
Ne dedi?
Ne zaman dedi?
Ay Bolu'ya mı geldi yoksa?
Oha, Bolu'ya mı geldi?
Ay bir dakika, sadece ilan aşk mı etti yoksa evlenme teklifi falan da etti mi?
Yok, hemen evlenecek misiniz?
Ay evet ya, ne diyorum ben, ne evlenmesi?
Kızlar kızlar bir durun ya. Tamam ben de insanım. Şimdi ben size hepsini dilimin döndüğünce güzel güzel anlatacağım, tamam mı?
Tamam her şeyi anlat ama böyle her şey bir toz buldu diye başlamanı istiyorum, tamam mı? En ince ayrıntısına kadar öğrenmek istiyorum.
Tamam. Ben şimdi size her şeyi en ince ayrıntısına kadar en başından anlatacağım. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada anlatmayayım. Ya gelin şöyle güzel bir yere gidelim ha. Bir şeyler böyle içerken ben size hepsini anlatacağım.
Aslında çok iyi fikir ya Selin ha? Benim de karnım çok acıktı.
Spor?
Pazartesi başlarız. Ha? Rejimle beraber.
Başlarız.
Hadi. Hadi.
İşte.
Ay inanmıyorum. Nerede ilan aşk etti?
Ay süpermiş. Kutlayalım o zaman bunu. Evet, hep beraber bir şeyler yapalım.
Hı. Ya güzel olabilirdi ama işte bilmiyorum ya. O kadar da heveslenmek istemiyorum kızlar. Ya baksanıza daha dün bana ilanı aşk etti. Yani bugün beni bir arayıp bir halimi hatırımı sormadı. Bir ne yapıyorsun demedi bile ya.
Ya Orhan da öyle biliyor musun? Dün o kadar sinirimi bozdu. Bugün bir aramadı ya.
Bak Fatih de hep gezelim gezelim der. Bugün işim var dedi. Bunlar ne yapıyor sizce kızlar ya?
Yok ben dayanamıyorum. Arayayım ben Mete'yi sorayım.
Ara.
Uf, ulan o maili atanı bir bulayım. Yemin ediyorum böyle beyninin pekmezini böyle yere akıtacağım. Böyle böcek gibi ezeceğim ya. Böyle böcek gibi ezeceğim ya. Alo Fadik, nasılsın?
Mete iyiyim. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyi ben de işte iş güç falan çalışıyorum.
Ne güzel. Şey ya biz de kızlarla oturuyoruz işte. Biz de hep beraber bir şeyler yapalım dedik bugün. Sen de gelmek ister misin?
Aa yok ben gelemem Fadik. Ben öyle bir çalışıyorum ki yani benim işim başımdan aşkın. Ben çok çalışıyorum. Bak şöyle yapalım Fadik, ben müsait olunca seni arayayım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye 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 bye. Ya kıza ilk günden yalan söyledik ya. Beni cezalandır Yeşil.
Kapattı.
Dur ben de Orhan'ı arayacağım.
Ara.
Bana mı diyorsun lan sen onu? Ha? Ay. Tamam. Oh. Lan. Oğlum bununla kendimi yaralarım lan ben. Selin. Selin. Alo Selin.
Orhan ne yapıyorsun? Neredesin?
Neredeyim kızım ya işte şeydeyim, evdeyim, oturuyorum öyle.
Sen böyle dediğine göre kesin bir şey yapıyorsun. Söyle çabuk, ne yapıyorsun?
Nasıl? Ya yok, evdeyim işte ya, evdeyim ya. Resmen bildiğin o odamdayım işte, duruyorum.
Madem evdesin, işin gücün de yok. Gelsene yanıma, özledim seni.
Ha yanına ya da şimdi yanına gelirim gelmesine de şimdi ama bugün benim bir işim çıkabilir Selin'cim. Ondan tamam şu an boşum da hani belki işim vardır bugün işte. Biz en iyisi şey yapalım yani bugün hani buluşamayacağımız için şey yapalım, yarın buluşabiliriz biz seninle. Olmadı ondan sonraki gün falan buluşuruz tamam mı canım? Hadi şimdi benim çok işim var, sonra şey yaparız, hallederiz.
Kapattı. Ben şimdi gösteririm onu.
Selin ne yapıyorsun? Dur saçmalama ya.
Ne yapayım Zeynep, öyle bekleyeyim mi?
Hayır tabii ki de öyle bekleme. Ama elimizde hiçbir veri olmadan plansız programsız böyle şeyler yaparsak onlara boşuna baskı uygulamış oluruz.
Bence de Zeynep haklı.
Dur bakayım.
Efendim Zeynep.
Merhaba Fatih'ciğim. İş yerinde misin?
Evet, çalışıyorum.
Başka ne yapıyorsun? Özledim seni. Geleyim mi yanına?
Ha yok, olmaz hayatım ya. Yoğunum, toplantılarım falan var. Yarın yapalım, olur mu?
Tamam. Tamam, biz de kızlarla oturuyoruz.
Tamam, siz güzel güzel oturun. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz canım.
İnşallah.
İşim var dedi ve kapattı. Kesin bir işler çeviriyorlar.
Yok bunlar kesin bir işler çeviriyorlar. Ben de emin oldum artık.
Ama öğreneceğiz. Sessiz ve derinden ilerleyip onları köşeye sıkıştıracağız.
Sessiz ve derinden.
Aynen. Hadi kızlar kalkın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Fatih'in ofisinin önüne gidip soteye yatacağız. O çıkınca da onu takip edeceğiz. Hesabı alabilir miyiz? Ay Selin ya, ben yanıma para almayı unuttum. Sen ödersin değil mi?
Öderim öderim.
Fatih'in arabası burada. Abi sen şu arabanın yanında dursana. Eyvallah.
Ya abimin böyle bir yerde ne işi olur ya?
Bence tek başına değil. Ertan da burada.
O zaman bizimkiler de burada. Ulan Mete, daha ilk günden bana yalan söyledin ha.
Ya Fadik, konuya odaklan.
Tamam.
Kızlar gizlice içeri girmemiz lazım.
Niye gizlice giriyoruz ki? Gidip adam akıllı soralım işte ne yapıyorsunuz siz burada diye.
Selin, sen suçüstü diye bir şey duymadın mı tatlım hiç ya?
Sorsak söylemezler Selin. Ne zaman doğruyu söylediler ki? Hadi kızlar. Baskın basanındır. Gitmişler. Kimse yok burada.
Nereye kayboldu bunlar ya?
Ya çıksalar görürdük mutlaka ama demek ki buranın başka bir çıkışı var. Yürüyün kızlar bu taraftan. Gelin.
Zeynep!
Abi
Ya kızım ne yapıyoruz biz ya? Burası çok korkutucu. Ya her yerden zombi çıkabilirmiş.
Zombi mombi diye bir şey yok. Anladık bunu adada işte. Unut. Deme öyle şeyler. Cesur olun biraz ya.
Zeynep benim psikolojim bozuldu. Her yerden zombi çıkacakmış gibi hissediyorum. Ya ben hiçbir yere gitmiyorum, sizi de göndermiyorum.
Benim de psikolojim bozuldu Selin. Bulmak zorundayız şunları. Vallahi burama kadar geldi artık.
Gitmiyorum Zeynep, gitmiyorum.
Ay.
çok korkunç.
Çok.
Allah benim belamı versin.
Fatih Bey! Fatih Bey! Fatih Bey! Fatih Bey bir şey söyleyin Allah aşkına Fatih Bey. Fatih Bey! Fatih Bey! Lan! Benim Mustafa! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Mustafa! Mustafa! Lan! Lan oğlum Mustafa ne yaptı lan? Vallahi ben bir şey yapmadım. Beni gördü. Korktu, ateş etti. Oradan sekti, buradan sekti, düştü. Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey. Fatih Bey bir şey söyleyin Allah aşkına Fatih Bey. Gitti. Fatih Bey. Gitti. Enişte. Enişte.
Fatih? Orhan ne oldu?
Abla eniştem.
Fatih! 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 Ne oldu? Ne oldu? Ya ne oldu? Biri bir şey söylesin. Ambulans arayın, ambulans arayın çabuk. Fatih! Neresinden vuruldu? Neresinden vuruldu?
Göğsümden, göğsümden.
Fatih! Yaşıyorsun. Fatih!
Buradan vuruldum.
Seni bir daha göremeyeceğim sandım.
Ben Fatih Şekercizade. Bir, böyle kolay kolay bırakmam seni. İki, çelik yelek. Ben düşündüm. Ah, sarsıldım, sarsılınca bayıldım. Oradan sekince.
Ya siz bu halinizle burada ne yapıyorsunuz? Sen niye çelik yelek giydin?
Korunuyordum.
Kimden, neyden?
Sen kimsin?
Mustafa efendim.
Mustafa?
Bu mesele Ertan'la ilgili değil mi?
Yok ben anlatıyorum artık. Yok anlatıyorum ben her şeyi. Bu nedir ya? Zeynep. Şimdi sünnet günü biz Ertan'ı aldık dışarı çıktık ya.
Evet.
İşte o gece. Sen ne akla gelirsin lan buraya? Ne istiyorsun bizden?
Asıl siz ne istiyorsunuz lan benden?
Zeynep'ten uzak duracaksın. Hayatımızdan uzak duracaksın.
O yüzden mi gönderdiniz beni ta Rusya'ya, konteynerin içinde hem de?
Ne Rusya'sı Mustafa?
Evet Fatih Bey.
Neden?
Arkadaş gidiyordu, geçerken bırak dedim.
Bunun hesabını hepiniz vereceksiniz.
Tamam, verelim. Neyi bekliyoruz?
Şunu. Beyler!
Bu ne lan?
Düğün hediyeniz.
Erkeksen teke tek gel. 40'a 4 ne?
Az önceki 4'e 1 neydi?
41 bölü 4. Adam başı?
10-25.
Adam başı 10-25. Erkek misiniz lan siz?
Ne oldu lan, tırstınız mı? Dalın!
Durun, durun. Bir dakika. Bir şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim.
Kaçın! Biz kaçtık.
Bu ne lan? Siz bunca zamandır bunu mu saklıyordunuz bizden?
Ya ama enişte ben sana dedim ya. O adamları böyle toplayacaktık. Mahalleye doğru yavaş yavaş çekecektik. Ben bir ıslık çalacaktım, çocuklar toplanacaktı. Onların ağzını yüzünü kıracaktık işte.
Ben de dedim ya salona geri dönelim dedim. Orada bir sürü insan var, bir şekilde hallederdik yani.
Ya aptal aptal konuşmayın. Kaç kere konuştuk bu meseleyi. Ya bir başka bir yere gitsek kavga büyüyecekti. Salona soksak sünnet mahvolacaktı. Allah Allah.
Fatih sen kaçarken bir de bunları mı düşündün?
Evet Zeynep. 40 kişi peşimde kaçarken ben düşündüm. Düşündüm bunları. Çünkü oğlumun sünneti mahvolsun istemedim.
Erkekleri anlamak o kadar zor ki. Tamam, Ertan mevzunu anladık. Kaçmışsınız. Peki siz niye buradasınız?
Evet ya siz niye buradasınız? Ne işiniz var sizin burada bu tiplerle?
Şantaj.
Ne şantajı?
Ya işte o bizim çekmiş fotoğraflarımızı bilmem ne. Habire mesajlar attı bize. O gün gece ne yaptığınızı biliyorum falan diye. Gösterdi bize. Gerçi canım herkes öğrendi artık yani şimdi. Kimse kim bize ne ya Allah Allah. Rahatladık vallahi.
E yani biz de o kadar hayal kurmuştuk biliyor musunuz? Yok şöyle yapmışlardır, yok böyle yapmışlardır. Yani en azından birini yapsaydınız ya. Kaçmak ne ya?
Aa, sen beni kaçarken hayal etmedin mi?
Hayır.
Ya tabii ki de kaçacaktınız. Ne yapacaktınız? Allah Allah. 40 kişi 4 kişiyi kovalıyor. Kaçmamanız aptallık olurdu. Erkekliğin sırası değilmiş yani.
Evet değil mi Zeynep? Biz de insan evladıyız yani. Ya sonuçta erkekliğin %90'ı Bu kadar.
Kaçmaktır.
O silahı sana kim niye verdi ya?
Al şunu, al şunu bir daha bana şey yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.